Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet. Hocam neler oluyor? Bu ikinci video bugün diyorsunuz. İçinizden öyle diyenleri hissediyorum arkadaşlar. Evet. Bugünkü bu videomda altcoin incelemesi yok. Onu akşamki videomda inceleyeceğim arkadaşlar. Altcoin'leri böyle. Bitcoin'i tekrar şöyle gözden geçirip dominansı, Ethereum'u, bunların üçünü şöyle bir de total ikiye bakalım. Para girişi devam ediyor mu? Onun ardından Fenerbahçe taraftarları, Fenerbahçe ile ilgili haberimiz var arkadaşlar. Ee, yakında bir token çıkıyor. Bu üç beş güne kadar çıkacak herhalde. Kaç para olduğunu, ne kadar olduğunu ve e, hangi borsayla Fenerbahçe'nin anlaşma yaptığını hep beraber dinleyelim, görelim arkadaşlar. Bunun için de kanalımıza destek babında abone olup like atarsanız bizi sevindirmiş olursunuz. Çok teşekkür ediyorum. Evet, bakacağım Fenerbahçe taraftarlarından ne kadar like gelecek bu videoya. Evet, evet arkadaşlar. Taraftar tokeni gelecek ama önce şu dominansa bir bakalım arkadaşlar. Dominans düşüyor. Evet, bir buçuktu bir seksene doğru gidiyor. yüzde bir sekizlik yüzde ikiye doğru düşüşü devam ediyor. kırk altı otuzlara düştü. Evet, bizim istediğimiz bu. Neden? Çünkü dominans düşerse Bitcoin ve altcoin'lerde doğru orantıda hareket başlayacaktır. Yani dominans da ters orantılıdır. Doğru orantı olmuyor tabii bu. Biri düşüp biri çıkarsa ters orantıya giriyoruz. Evet. Total iki. Sabah, sabahki yayınımızdan bu yana hala güzel girişler mevcut arkadaşlar. Evet. dokuz yüz elli dört milyar dolar. Evet. Kripto paralarda iki trilyona yaklaşıyor arkadaşlar hacim. Evet. Evet. Toplamında iki trilyona doğru geliyor. Evet. Güzel. Bu da güzel. Bitcoin'de arkadaşlar otuz şey kırk üç bin dokuz yüz kırk dört bin yolculuğu başladı. Evet, Bitcoin'de yolculuk kırk dört bine doğru gidiyor. Nedir hedefimiz? kırk yedi ve elli bindir. Bu gece de bunun üzerine kapanış yaparsak, yarın inşallah bir de pazar düzeltmesi yaşamazsak işte o zaman tadından yenmeyecektir. Piyasamız devam edecektir.
Evet, Ethereum. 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 Nokta atışlarımız devam ediyor. Hedef, hedefine doğru yolculuğa başladı. yüzde sekize yakın bir yukarı yönlü Ethereum'da hareket var arkadaşlar. üç bin yüz on iki, yüz on bir, yüz on iki dolar seviyelerinde. Yani üç bin doların üzerine devam. Devam arkadaşlar. Nereye gidecek? İlk etapta üç bin beş yüz dolar, ardından dört bin iki yüz elli, dört bin beş yüz, beş bin dolarlar. Ondan sonrasını o zaman konuşacağız tabii ki. Hedef şimdilik bunlar. Evet, Ethereum için ee, durum bu arkadaşlar. Peki Ethereum'a da baktık. Diğer altcoin'lerin hiçbirine bakmıyoruz şu anda arkadaşlar. Çünkü akşam yayınında bunlara bakacağım. Akşam derken an itibariyle Avrupa'da saat iki. Evet, Türkiye'de de üçtür. altı yedi gibi e, video çekimine başlarız. Tabii ki bu arada yine de sizin için incelememi istediğiniz altcoin'ler varsa onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ne dedik Fenerbahçe ile ilgili? Arkadaşlar, Fenerbahçe token'i nedir? Ne zaman satışa çıkacaktır? Fenerbahçe coin ne kadar olacaktır? Kaç T L olacaktır? Fiyat tek aşamalı mı, iki aşamalı mı olacaktır? Bunların hepsine değineceğiz. Peki, Fenerbahçe'den kripto para e, anlaşması ile ilgili olarak açıklama yapıldı arkadaşlar. Fenerbahçe'den yapılan açıklamada Fenerbahçe token için bir firma ile anlaşıldığını belirtilirken ön satış tarihi de açıklandı. Bu noktada Fenerbahçe token ne zaman satılacak ve konularla ilgili araştırmalar hız kazandı. Öte yandan da arkadaşlar Fenerbahçe coin'in ne kadar, kaç T L olacak sorularına da yanıt aramaya başlandı piyasada. Peki Fenerbahçe token'ı ne zaman satışa çıkacak öyleyse ve kaç T L olacak? Detaylar az, az sonra hepinizle beraber paylaşıyoruz arkadaşlar detayları. Bu arada arkadaşlar e, taraftar tokeni sizi ilgilendiriyor, ilgilendirmiyor. Bizi sadece haberler ilgilendiriyor. Haberleri vermekle mükellef olduğumuzu düşünüyorum. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Tabii ki faydalı olduğunu da düşünüyorsanız abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler. Uzun bir süredir kripto para evet çıkarması beklenen Fenerbahçe'den konuyla ilgili açıklama nihayet gelmiş oldu. Sarı lacivertli kulüp yaptığı e, Sarı lacivertli kulüp yaptığı açıklamada Fenerbahçe token için anlaşma sağlandığını duyurdu arkadaşlar. Bilindiği üzere Fenerbahçe Başkanı Ali Koç kısa bir süre önce en geç on gün içinde kripto para projemizi imza töreniyle başlatıyoruz demişti. Değil mi? Bu noktada Fenerbahçe coin ne kadar olacak?
Ne zaman satışa çıkacak? Evet, edinilen bilgilere göre Fenerbahçe Token'ın ön satış tarihi ve fiyatı belli oldu arkadaşlar. Evet, fiyat belli oldu. Peki Fenerbahçe Coin kaç T L olacak ve ne zaman satışa çıkacak diyoruz ve devam ediyoruz detaylarıyla. Peki bu Fenerbahçe Token nedir arkadaşlar? Fenerbahçe Token, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün e, utility tokeni olarak, yani bu utility olarak tamamlandı. Diğer bir adı da taraftar tokenidir arkadaşlar. Fenerbahçe ve Paribu işbirliğiyle üretilen Fenerbahçe Token, Paribu bakınız. Fenerbahçe ve Paribu ile işbirliğiyle üretildi bu token. Fenerbahçe taraftarlarının çeşitli ayrıcalıklar sunacak bu token. Fenerbahçe taraftarları token sahibi olarak hem kendi yarınına hem de kulübünün, evet, kulübünün de yararına dijital dünyanın olanaklarıyla katkı sağlayabilecekler arkadaşlar. Peki ne zaman satışa çıkacak? Fenerbahçe taraftarları token sahibi olarak hem kendi hem de kulübün yararına dijital dünyanın dayanaklarıyla katkı sağlayabilecekleri gibi kullanıcılar Fenerbahçe token için dokuz on dokuz ila on iki Ağustos tarihleri arasında ön satış süreci Paribu üzerinden talepte bulunabileceksiniz arkadaşlar. Evet, Fenerbahçe tokenları için Paribu borsası üzerinden talepte bulunabileceksiniz. Evet, Fenerbahçe token'ın satışında ilk seçenekte bir Fenerbahçe token'ı, şimdi dikkat, bir Fenerbahçe token'ı on beş T L olarak belirlenirken ikinci seçenekte ise bir Fenerbahçe token'ı otuz T L olarak belirlendi arkadaşlar. Evet, fiyatı umarım anlamışsınızdır. Birinci seçenek on beş T L, ikinci seçenekte ise bir Fenerbahçe token'ı otuz T L üzerinden satışa sunulacaktır. Ne zaman? Bu ayın dokuzu ile on iki arası. Yani bugün ayın kaçı? Bugün ayın arkadaşlar yedisi. Evet. Son beş gün içinde, yani dokuz ile on ikisi arası satışa sunulacaktır. Bilgilerinize, ilgilenenlere duyurulur arkadaşlar. Bunu da buradan size son dakika gelişmesi olarak bildirmiş olalım. Evet, kanalımıza abone olup like atarak destek verebilirsiniz. Akşamki videomda görüşünceye dek hepinize bol kazançlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.